Merhaba, bugün ChatGPT'nin çoğu insanın bilmediği beş süper özelliğini göstereceğim. Büyük ihtimalle ChatGPT'yi sadece soru-cevap robotu olarak kullanıyorsun. Halbuki ChatGPT çok daha fazlası olabilir. Bu özellikleri öğrendikten sonra keşke daha önce bilseydim diyeceksin. Çünkü her biri gerçek hayatında saatlerce zaman kazandıracak. Video sonunda hangi özelliği ilk deneyeceğini yorumlara yazmayı unutma. Başlayalım. İlk özellik Deep Research, yani derin araştırma. ChatGPT'nin en güçlü ama en az bilinen özelliklerinden biri. Genelde bir konuyu ChatGPT'ye sorduğunuzda size genel bir paragraf verir. Bu faydalıdır ama bazen yeterince derin değildir. İşte tam bu noktada Deep Research devreye giriyor. Bu özellikle ChatGPT artık sadece kısa bir yanıt değil, adeta küçük bir araştırma raporu hazırlıyor. Giriş bölümü, alt başlıklar ve kaynaklar içeren kapsamlı bir metin sunuyor. Normal modda on saniyede genel bir cevap alırsınız. Ama Deep Research'te ChatGPT gerçek bir araştırmacı gibi davranır. Önce soruyu analiz eder, ardından internetten onlarca güncel kaynak bulur, bu kaynakları okur, karşılaştırır ve sentezler. Sonuç olarak size on ila on beş sayfalık profesyonel bir araştırma raporu verir. Özellikle içerik üreticileri, akademisyenler ve öğrenciler için bu özellik büyük fark yaratıyor. Şimdi bu farkı birlikte görelim. Ekranıma bakın. İlk olarak klasik sohbet ekranına iklim değişikliğinin tarıma etkisi yazıyorum. Gördüğünüz gibi kısa ve genel bir açıklama geliyor. Şimdi aynı konuyu Deep Research modunda soralım. Ekranın altındaki Deep Research butonuna tıklıyorum. Aynı konuyu yazıyorum. İklim değişikliğinin tarıma etkisi ve Enter'a basıyorum. Hemen yanıt vermiyor. Nasıl rapor istediğime dair bana sorular soruyor. Ben de genel bir bilgilendirme raporu istediğimi belirtiyorum. Ekranda önce araştırma başlatılıyor ifadesini görüyoruz ve ChatGPT kaynaklar taranıyor, sayfalar okunuyor gibi ifadelerle hangi aşamada olduğunu adım adım gösteriyor. Bu süreç genellikle sekiz ila on beş dakika sürüyor. Ve sonunda elimizde ne var? Giriş paragrafı, başlıklar, detaylı açıklamalar ve kaynaklarla dolu kapsamlı bir metin. Bu metni dilerseniz P D F formatında indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi on bir sayfalık oldukça detaylı bir raporumuz oldu. Sayfanın en altına indiğimizde kaynakları da görebiliyoruz. İşte bu ChatGPT'nin araştırmacı versiyonu. Tek bir tıklamayla güçlü, referanslı içerikler üretmek artık mümkün. Hazırsanız şimdi ikinci özelliğe geçiyoruz. Gelişmiş veri analizi. Bu özellik sayesinde ChatGPT artık sadece yazı yazmıyor. Aynı zamanda Excel dosyalarını okuyabiliyor, grafikler oluşturabiliyor ve verileri yorumlayabiliyor. Şimdi bunu birlikte görelim. Elimde gerçek bir tablo var. Bu dosyada üniversite bölümleri, kontenjanlar ve taban puanlar gibi bilgiler yer alıyor.
ChatGPT'ye basit bir komut yazıyorum. Burada üniversitelerin kontenjanları ve taban puanları var. En yüksek taban puanla alan on beş mühendislik programını listele. Ve birkaç saniye içinde analiz başlıyor. Grafikler çiziliyor, tablo özetleniyor ve ChatGPT veriye dayalı açıklamalar yapıyor. Şimdi bir komut daha verelim. Devlet ve vakıf üniversitelerindeki tıp fakültelerinin toplam kontenjanını daire grafiği ile göster. Ve evet, sonuçlar yine birkaç saniyede hazır. Artık bir veriye baktığınızda bunun ne anlama geldiğini düşünmenize gerek yok. ChatGPT sizin yerinize verileri okuyor, anlıyor ve anlatıyor. Üçüncü özelliğimiz dosya yükleme ve belge anlama. Bu özellik sayesinde artık ChatGPT'ye P D F, Word, PowerPoint ya da Excel dosyaları yükleyebiliyorsunuz. Ama sadece yüklemekle kalmıyor. Bu belgeleri okuyor, özetliyor, başlık çıkarıyor, sorular üretiyor, hatta isterseniz içerik planı bile hazırlıyor. Şimdi bu özelliği gerçek bir belgeyle göstereceğim. Elimde UNESCO'nun iki bin yirmi dört tarihli Water for Prosperity and Peace adlı İngilizce raporu var. Oldukça uzun bir belge. Bu tür bir metni baştan sona okumak zaman alabilir. ChatGPT'ye sadece şunu yazıyorum. Bu belgeyi Türkçe olarak özetle. Her bölümden başlıklar çıkar ve kısa açıklamalar ekle. Ve birkaç saniye içinde belgeyi analiz ediyor, sade ve anlamlı bir çıktı sunuyor. En güzel yanı şu, belge İngilizce olsa bile siz Türkçe özet isteyebiliyorsunuz. ChatGPT dili otomatik olarak tanıyor ve size doğru dilde cevap veriyor. Sadece P D F'lerle sınırlı değil. Eğer bir Word dosyasıysa biçimlendirmelere dikkat ederek yanıt veriyor. Eğer bir Excel dosyasıysa tabloları okuyup grafiklerle açıklıyor. Bu özellik özellikle öğrenciler, araştırmacılar ve içerik üreticileri için büyük bir kolaylık. Eğer elinizde okunacak uzun belgeler varsa, ChatGPT bu süreci sizin için ciddi şekilde hızlandırıyor.
ChatGPT'nin dördüncü özelliği, kişisel hafıza. Bu özellik sayesinde ChatGPT artık sizi tanıyabiliyor. Önceki konuşmalarınızı hatırlıyor ve yanıtlarını size göre şekillendirebiliyor. Şimdi bu özelliği nasıl kullandığımı birlikte görelim. Öncelikle ayarlara giriyorum ve kişiselleştirme sekmesinden bellek özelliğinin aktif olduğunu kontrol ediyorum. Burada iki önemli ayar var. Birincisi, kayıtlı bellekleri referans al seçeneği. Bu açık olduğunda ChatGPT sizinle ilgili bilgileri hafızasında tutabiliyor. İkincisi ise sohbet geçmişini referans al seçeneği. Bu da önceki sohbetlerinizi analiz ederek daha tutarlı yanıtlar vermesini sağlıyor.
Her iki ayar da açık durumda ve bu sayede ChatGPT artık sadece yazdıklarımı değil, beni de hatırlıyor. Şimdi kendimi tanıtıyorum ve yazıyorum. Ben eğitimde, ölçme ve değerlendirme alanında araştırmacıyım. Bu bilgiyi verdikten sonra sohbeti kapatıyorum ve yeni bir sohbet başlatıyorum. Yeni sohbete sadece şunu yazıyorum: Bana araştırma konuları öner. Ve ChatGPT yanıtına şöyle başlıyor. Elbette, senin eğitimde ölçme ve değerlendirme alanında bir araştırmacı olduğunu biliyorum. Bu alana yönelik güncel, özgün ve yayınlanabilir düzeyde tez, makale ya da bildiri olarak kullanılabilecek araştırma konularını aşağıda başlıklar halinde grupladım. Ayrıca isterseniz bellekleri yönet bölümüne tıklayarak ChatGPT'nin sizinle ilgili neleri hatırladığını görebilir, güncelleyebilir ya da tamamen silebilirsiniz. Bu özellik tamamen isteğe bağlı çalışır ve kontrol her zaman sizdedir. Kısacası ChatGPT artık sadece cevap veren bir yapay zeka değil, sizi tanıyan bir yardımcı haline geliyor. Beşinci ve son özelliğimiz, görsel anlama ve üretme. Artık ChatGPT sadece yazı değil, görsel de anlayabiliyor ve üretebiliyor. Önce görsel anlama kısmına bakalım. Şimdi ChatGPT'ye bir grafik yüklüyorum. Bu grafik dünya genelinde şehir ve kırsal nüfusun temiz içme suyu, sanitasyon ve hijyen hizmetlerine erişimini gösteriyor. ChatGPT'ye sadece şunu yazıyorum. Bu grafikte ne anlatılıyor? Detaylı bir şekilde özetle. Ve birkaç saniye içinde yanıt geliyor. iki bin on beş ile iki bin yirmi iki arasında kırsalda temiz suya erişim biraz artarken, kentte bu oran az da olsa düşmüş. Sanitasyon hizmetleri kırsalda iyileşmiş ama hala yetersiz. Hijyen hizmetlerinde ise neredeyse hiçbir gelişme yok. Yani artık grafiklere uzun uzun bakmanıza gerek yok. ChatGPT sizin yerinize verileri okuyor, karşılaştırıyor ve yorumluyor. Peki sadece grafik mi? Hayır. ChatGPT aynı zamanda el yazısı da okuyabiliyor. Şimdi telefonla çektiğim bir not kağıdını yüklüyorum. ChatGPT'ye sadece şunu yazıyorum. Burada yazanları metne dönüştür. Ve birkaç saniye içinde okunabilir, dijital bir metin olarak önüme geliyor. El yazısı notları bile artık ChatGPT sayesinde zahmetsizce dijital hale geliyor. Gelelim ikinci bölüme. Görsel üretme. Sadece bir cümleyle hayal ettiğiniz bir sahneyi tarif ediyorsunuz, ChatGPT de sizin için çiziyor. Örneğin şöyle yazıyorum. Bir çocuğun yıldızlı bir gecede teleskopla gökyüzünü izlediği çizgi film tarzında bir sahne üret. Ve birkaç saniye içinde tam olarak tarif ettiğim görsel karşımda. Üstelik üretilen görsel üzerinde değişiklik de yapabiliyorsunuz. Arka planı değiştir, geceden gündüze çevir, karakterin tişörtünü kırmızı yap. Kısacası artık sadece metin değil, görsel içerik üretimi de ChatGPT'nin uzmanlık alanına giriyor.
Gördüğünüz gibi ChatGPT artık sadece bir sohbet robotu değil, derinlemesine araştırma yapabiliyor. Veri dosyalarını analiz edip grafiklerle açıklayabiliyor. Belgeleri okuyup özetleyebiliyor. Sizi tanıyıp kişiselleştirilmiş yanıtlar verebiliyor. Ve hem görselleri anlayıp hem de yepyeni görseller üretebiliyor. Bu beş özellik sayesinde ChatGPT'yi gerçek bir dijital asistan gibi kullanmak mümkün. Siz bu özelliklerden en çok hangisini sevdiniz? Yorumlarda mutlaka bizimle paylaşın.